Soruda farklı kök dereceleri var. Onlara dikkat etmek gerekir. Mesela küp kök içinde 64 bölü 1000. 64 4'ün kübüdür. 1000 10'un kübüdür. Dolayısıyla birincisi 4 bölü 10. 49 bölü 100 var. Karekök içinde olduğu için 7 bölü 10. Dördüncü dereceden kök içinde 16 bölü 10.000 var. 16 dışarıya 2 çıkacak. 10.000 dışarıya 10 çıkacak. Şimdi bunların ilk ikisini topluyorum. 11 bölü 10 ve 2 bölü 10'u çıkarırsam 9 bölü 10 olarak burayı buluyoruz. Paydası kök içinde 64 bölü 100 var. Bu 8 bölü 10. Küp kök içinde 125 bölü 1000 var. Bu da 5 bölü 10'dur. Bunları çıkartırsak bu da 3 bölü 10. İkisini birbirine böldüğümüzde ters çevirip çarparız. Sonuç 3 olarak bulunur.